Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, yine Ramazan-ı Şerif'in son gününe eriştik. İnşallah bayrama da erişmeyi Cenab-ı Hak nasip etsin. Şimdiden bayramınızı en içten, en kalbi, en samimi duygularımla yürekten kutluyorum sevgili kardeşlerim. Ailenizle sevgi dolu, huzurlu, sağlıklı ve mutlu bir bayram geçirin. Temennim Cenab-ı Hak'tan budur. Tabii gönlümüz hüzünlü, yüreğimiz yaslı, gözlerimiz yaşlı sevgili kardeşlerim. İsrail'in, zalim İsrail'in zulmünden ötürü, Müslümanlara yapılan o zulümden ötürü yüreğimiz, gönlümüz yaslı sevgili kardeşlerim. İnşallah bir an önce Allah bu İsrail'in belasını verir, bizi bu İsrail belasından kurtarır, Müslümanların rahat bir nefes almasını sağlar. Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın Müslümanların elinde daha da güzelleşmesini nasip eder Cenab-ı Hak. İsrail devletini yerle bir eder, kahru perişan eder. Tek temennimiz, tek duamız bu bayramda, bu Ramazan'ın son gününde budur sevgili kardeşlerim. İnşallah paylaşımlarıma ara vereceğim bir müddet. Yeterince paylaşım yaptım zaten YouTube kanalımda. Geriye dönüp bakarsanız herkesin ihtiyacına uygun videolar mutlaka bulunacaktır. Bir müddet dinlenmeyi düşünüyorum. Tekrar yenilenerek, tazelenerek İnşallah sizlerle birlikte olmayı Cenab-ı Hak nasip eder. Tekrar Allah sağlık ve afiyet nasip etsin. Güzel günler diliyorum. Huzurlu, sağlıklı günler diliyorum sizlere. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sevgi ve muhabbetle.